Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle hayatın kaosunu stoacı bir bakış açısıyla nasıl yönetebileceğimizi paylaşacağım. Kaosun ortasında stoacı huzur, zor zamanlarda sakinliği bulmanın yolları. Başlığımız altında zorluklarla dolu bu dönemlerde nasıl bir iç huzura ulaşabileceğimizi keşfedeceğiz. Zor zamanlar, hayatın kaçınılmaz döngüsü içinde bize sıkça eşlik eder. Fakat unutmayın, stoacı felsefe gibi güçlü bir rehberle bu dalgaların üstesinden gelmek sadece mümkün değil, aynı zamanda kişisel büyümemize de katkıda bulunabilir. Stoacılık, dış dünyanın karmaşasının ötesinde, kendi iç dünyamızda bir sığınak bulmamızı sağlar. Bu felsefe, kontrol edebileceğimiz ve edemediğimiz şeyler arasındaki farkı anlamamıza yardımcı olur. Gerçek gücün dış koşullara tepkimizde yattığını fark etmemizi sağlar. Kendi düşüncelerimizi, duygularımızı ve tepkilerimizi yönetme kabiliyetimiz, zorluklar karşısında dirençli bir duruş sergilememizin temelini oluşturur. Bu, her birimizin içinde bulunan fırtınalı denizlerde bile sakinliği koruyabilme yeteneğidir. Stoacılık, hayatın kaosunda bize bir pusula sunar. Nereye gitmemiz gerektiğini, hangi düşüncelerin bizi yükselteceğini ve hangi alışkanlıkların bizi daha mutlu, daha tatmin edici bir yaşama yönlendireceğini gösterir. Bu yolculukta minnettarlık pratikleri ve şimdiki ana odaklanma, bize zor zamanlarda bile mutluluğun ve huzurun kapılarını açabilir. Stoacılık, Antik Yunan'dan günümüze ışık tutan bir felsefe hazinesidir. Bu değerli öğreti, hayatın karmaşasında bize bir pusula sunar. Kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmak ve edemediklerimizi kabullenmek. Bu basit, ancak güçlü prensip, zor zamanlarda ruhumuza derin bir huzur serpintisi sağlayabilir. Hayatın dalgaları karşısında stoacılığın bilgeliği bize, her bir dalganın bizi daha da güçlendireceğini hatırlatır. Unutmayın, içsel sükunetimiz dış koşullardan bağımsızdır. Düşüncelerimizi ve duygularımızı yönetme gücüne sahip olduğumuzda, hayatın her alanında sakin bir güç merkezi olabiliriz. Her zorlukla yüzleşirken, stoacı öğretileri hatırlayın ve kendinizi bu antik bilgelikle donatın. Böylece, hayatın fırtınaları sizi sarsamasa bile, iç huzurunuzun kaya gibi sağlam kalacağını göreceksiniz. Bu yolculuk, sadece kendinizi değil, çevrenizdeki dünyayı da dönüştürebilir. Hayat, kontrol edebildiklerimiz ve edemediklerimiz arasındaki denge üzerine kuruludur. Stoacı olmak, bu ayrımı kavrayarak başlar. İç dünyamız, düşüncelerimiz, duygularımız ve eylemlerimiz üzerinde hakimiyet kurabileceğimiz bir kale gibidir.
Bu, gerçek gücümüzün kaynağıdır. Dış dünyanın olayları üzerinde doğrudan bir etkimiz olmasa da, onlara nasıl tepki vereceğimizi seçme özgürlüğümüz her zaman vardır. Bu bilinçle her zorlukta sakin ve dirençli kalabiliriz. Kendimize, bu durum üzerinde kontrolüm var mı diye sormalı. Eğer cevap hayırsa, enerjimizi kabullenme ve uyum sağlama üzerine yoğunlaştırmalıyız. Stoacılık, bu felsefi yolculukta bize rehberlik eder. Zira her birimiz kendi iç huzurumuzu yaratma gücüne sahibiz. Hayatın akışı içinde kendimizi bu şekilde donattığımızda dış koşullar ne olursa olsun içsel bir dinginlik ve doyum bulabiliriz. Bu yol sadece bize değil, çevremizdeki herkese de ışık tutacak bir yolculuktur. Zor zamanlarda iç huzuru bulmanın anahtarı, şimdiki anın kucaklanmasında yatar. Geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin belirsizlikleri arasında sıkışıp kalmak yerine, anı yaşamayı seçtiğimizde gerçek bir huzur ve sakinliğe ulaşabiliriz. Bu, her anın kıymetini bilerek ve ondan öğrenerek, şu anda bulunan güzelliği ve fırsatları görmemizi sağlar. Şimdiki ana odaklanmak, zihnimizi sakinleştirir, endişelerimizi azaltır ve hayattaki gerçek mutluluğa ulaşmamızı sağlar. Kendinize hatırlatın. Geçmiş değiştirilemez, gelecek ise henüz gelmedi. Tek gerçek, şu andaki yaşamınızdır. Bu anı tamamen yaşayarak ve her deneyimi, her zorluğu bir öğrenme fırsatı olarak kabul ederek, yaşamın getirdiği her türlü zorluğun üstesinden gelebiliriz. Bu bilinçle donanmış bir birey, her koşulda içsel bir dinginlik ve doyum bulabilir. Şimdiki an, hayatın en değerli hediyesidir. Onu sevgiyle, bilinçle ve tam varlıkla yaşayarak, zor zamanlarda bile huzurun kaynağını bulabiliriz. Zorlukları kabullenmek, hayatın bize sunduğu en değerli derslerden biridir. Bu süreç bizi daha güçlü, daha dirençli ve daha bilge kılar. Her bir zorluk, gizli bir hazine gibi, içinde büyüme ve öğrenme fırsatları barındırır. Bu zorlukları kabullenmek, onlarla barışık olmak demektir, korkularımızla yüzleşmek, onları aşmak ve sonunda onlardan özgürleşmek demektir. Bu süreçte zorlukların hayatımızdaki rolünü anlamak, onları kişisel gelişimimizin bir parçası olarak görmek önemlidir. Hayat, her birimizi sınamak ve bizi daha da güçlendirmek için zorluklar sunar. Bu zorluklar karşısında direnç göstermek, onları kabullenmek ve onlardan öğrenmek, ruhumuzu zenginleştirir ve karakterimizi şekillendirir.
Her zorlukla yüzleştiğimizde kendimizi daha iyi tanır, potansiyelimizin sınırlarını genişletiriz. Bu süreç bizi daha anlayışlı, daha empatik ve daha kapsayıcı kılar. Kendinize şunu hatırlatın: zorluklar geçicidir ama onlardan çıkardığımız dersler kalıcıdır. Bu dersler, hayatın fırtınalarına karşı bizi donanımlı hale getirir. İçsel bir güç ve sakinlik kaynağı sağlar. Zorlukları kabullenmek ve onlarla barışık olmak, hayatın bize sunduğu engelleri aşmak için gerekli cesareti ve gücü bulmamıza yardımcı olur. Bu anlayışla her zorluğu kişisel gelişim yolculuğumuzda bir adım olarak görebiliriz. Unutmayın, sizin içsel gücünüz, karşılaştığınız herhangi bir zorluğu aşacak kadar büyüktür. Zorlukları kabullenmek ve onlardan öğrenmek, sadece hayatta kalmamızı değil, aynı zamanda gelişmemizi ve hayatın gerçek anlamını bulmamızı sağlar. Bu yolculukta her bir zorluğu, hayatın bize sunduğu bir hediye olarak kabul edin ve onları aşarak hayatınızın en güçlü, en bilge versiyonuna ulaşın. Minnettarlık, hayatın karanlık anlarında bile ışık saçan güçlü bir araçtır. Bu, sahip olduklarımıza odaklanarak bize huzur ve mutluluk getiren bir pratiktir. Minnettar olmak, zenginlik veya mülk miktarıyla ilgili değildir. En basit nimetler için bile derin bir takdir duygusu geliştirmekle ilgilidir. Bir dostun gülümsemesi, temiz hava, bir bardak su gibi günlük yaşamın basit zevkleri için minnettar olmak, yaşam kalitemizi anında yükseltebilir. Minnettarlık pratiği, zihni olumlu düşünceye yönlendirir ve olumsuz düşünce kalıplarını kırar. Bu, bizi anın güzelliğine daha açık hale getirir ve yaşamın zorluklarına karşı daha dirençli olmamızı sağlar. Minnettar olmak, aynı zamanda empati ve anlayışı artırır. İlişkilerimizi güçlendirir ve topluluk duygusunu besler. Her gün sahip olduklarınız için birkaç dakikanızı ayırarak minnettarlık günlüğü tutmak, bu alışkanlığı pekiştirebilir. Bu, zor zamanlarda bile hayatınızdaki pozitif yönleri görmeye yardımcı olur. Minnettarlık, hayatın karmaşasında bir anlam ve amaç bulmamıza, mevcut anın kıymetini bilip daha mutlu ve tatmin olmuş bir yaşam sürdürmemize olanak tanır. Hayatınızda minnettarlık pratiğini benimseyerek iç huzuru ve mutluluğu keşfetmenin kapılarını aralayın.
Bu basit ancak güçlü alışkanlık sizi daha sağlıklı, daha mutlu ve daha dengeli bir yaşama yönlendirecek. Minnettarlıkla her günü hayatın size sunduğu sonsuz hediyelerle dolu bir fırsat olarak görün ve yaşamın tadını çıkarın. Sevgili izleyiciler, stoacılık bize zor zamanlarda nasıl bir kılavuz olabileceğini öğretir. İç dünyamıza dönerek dış dünyanın karmaşasında sükunet bulabiliriz. Bu yolculukta her zorluğu kendimizi geliştirme ve öğrenme fırsatı olarak görmeyi öğreniriz. Unutmayın, her yeni gün kendimizi daha iyi bir versiyona dönüştürme şansıdır. Bu, hayatta karşılaştığımız her türlü zorlukla yüzleşirken bize güç verir. Kendi potansiyelimizin farkına vararak ve her gün biraz daha fazlasını keşfederek hayatın getirdiği zorlukların üstesinden gelebiliriz. Umarım bu video sizin için biraz ilham kaynağı olmuştur. Paylaştığımız stoacı öğretiler, hayatınızda karşılaşacağınız zorluklarla başa çıkmanızda size rehberlik etsin. Hatırlayın, her zorluk bir öğrenme fırsatıdır ve her gün kendimizi geliştirme yolculuğumuzda ilerlemek için yeni bir şanstır. Kanalıma abone olarak daha fazla içeriğe ulaşabilirsiniz. Sizlere huzurlu, dengeli ve stoacı bir yaşam sürmenizi dilerim. Hayatınızın her adımında iç huzuru bulmanız ve kendinizle barışık olmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu yolculukta hep birlikte ilerleyelim, öğrenelim ve büyüyelim. Her birinizin hayatına pozitif değişimler getirecek daha çok içerikle karşınızda olacağım. Huzur ve bilgelik dolu bir yaşam için birlikte adım atalım.